Herkese merhaba. Bugün geleneksel kutu açılış videolarımın ikincisiyle karşınızdayım efendim. Belki görenleriniz olmuştur. iki bin yirmi dördün son günlerinde Ötüken Yayınları Ocak Söndüren bir indirim kampanyası yapmıştı. elli bin kitapta yüzde elli indirim sunuyorlardı. Ben de Ötüken'den istediğim kitapları almak için sitelerine girdim ve bu gördüğünüz alışverişi yaptım. Önceki videolarda yaşanan gürültü rezaleti yine yaşanmasın diye önce mikrofonu kapatıp sonra kutuyu açacağım. Ama bunu açmak için olmazsa olmazım mektup açacağıma ihtiyacım var. İzninizle başlıyorum. Şimdi ambalajı açıp yazarlara göre kitapları düzenleyeceğim ve size ondan sonra göstereceğim. Ötüken'in kampanyasını ilk gördüğümde dedim ki fırsat bu fırsat. Peyami Safa'nın bende olmayan Cingöz Recai polisiyelerini ve diğer popüler romanlarını almak için siteye gireyim. Ama girmez olaydım, görmez olaydım. Siteye girince kendimi kaybettim. Bugüne kadar yaptığım en yüksek tutarlı kitap alışverişiydi. Ama Cingöz Recai'ler yine yok. Çünkü ne gördüysem ekledim sepete. Sonra tutar öyle bir hale geldi ki dedim Cingöz Recai'leri nasılsa yine basarlar. Ben bu baskıları tükenme olasılığı olan kitapları önce bir alayım. Ve işte böyle bir manzara çıktı ortaya. Şimdi bunları tek tek size göstereceğim. Alışverişi yapmamın asli sebebi olan Peyami Safa'larla başlamak istiyorum. Peyami Safa'nın e, bende olmayan şöyle tek bir romanı vardı. Kendi adıyla bastığı Sabaha Karşı romanı. Bende eski kapaklarıyla vardı diğer romanları. Bu yeni kapaklı oldu ama olsun, ziyanı yok. Ee, ilk paylaşmak istediğim kitap bu. Onun dışında şöyle Hikayeler diye bir kitap vardı. Peyami Safa'nın hikayecilik yönünü hiç bilmiyorum. Dolayısıyla ilk kez okuyacağım Peyami Safa'nın hikayelerini. Onu da görünce hemen sepete attım ve aldım. Diğer iki kitap Peyami Safa'nın daha ziyade düşünce yazıları. Ee, sanırım bu seride altı veya yedi kitap vardı. Ben Sanat, Edebiyat ve Tenkit adını taşıyan bu kitabını ve Osmanlıca Türkçe Uydurmaca adlı bu kitabını aldım öncelikli olarak. Serinin diğer kitaplarını da mutlaka kitaplığıma eklemeyi düşünüyorum. Çünkü Peyami Safa'nın e, çeşitli gazetelerde yazdığı, gün, o dönemde gündemi belirleyen e, pek çok makalesi, pek çok köşe yazısı var. Onları da merakla okumayı bekliyorum. Bunlar Peyami Safa'nın Server Bedi müstearıyla yazdığı romanlar.
Bu dönemde yazarların geçim derdiyle çeşitli dergi ve gazetelerde böyle edebi değeri nispeten daha düşük olan popüler romanlar yazması sıkça görülen bir uygulama. Tabii kendi adlarının marka değerine zarar gelmemesi için bu tür romanları takma adlarla yayınlıyorlar. Server Bedi de Peyami Safa'nın takma adı. Çoğu eserini kendi imzasıyla değil Server Bedi imzasıyla yayınlamış. Ama günümüzde edebiyat tarihçilerinin ve araştırmacılarının hemfikir olduğu bir nokta var ki bu eserlerin bazıları hiç de o kadar düşük edebi değere sahip değil. Hatta Peyami Safa'nın kendi adıyla yayınladığı romanları kadar iyi. Şimdi bu kitapları tek tek kapaklarıyla birlikte size göstereceğim. Edebi değeri hiç de düşük değil dediğim o kitaplardan ilki Selma ve Gölgesi. Bunun metnini çok duydum. O yüzden ilk aldıklarımdan, sepete ilk eklediklerimden biri buydu. Bir ikincisi de Havva'nın Üvey Kızları'ydı. Bunu Serdar Soydan e, yayına hazırlamış. Uzun zamandır kendisini takip ediyorum. İthaki yayınlarında Suat Derviş'in unutulmuş, tefrikalarda kaybolmuş kitaplarını da tek tek bulup hala e, çıkartıyor ve e, yayına hazırlıyor. Server Bedi'den yani Peyami Safa'dan da bu kitabı yayına hazırlamış. Ellerine sağlık diyorum. İlk okuyacağım kitap sanırım bu olacak Peyami Safa'nın bu aldığım yeni kitapları içinde. Bir diğer kitap Yasemin Dalları. İnce, küçük bir kitap. Herhalde bir iki saat içinde bitecek basit bir kitap olarak bunu da okurum. Bu kitaplardan dördüncüsü Çılgın Akşamlar. Bu kitapların kapaklarına bayıldım. Bir önceki Yasemin Dalları'nın da kapağına bakarsanız bin dokuz yüz yirmilerde Beyaz Rus kadınlarının İstanbul'da moda haline getirdiği başörtme biçimini görüyorsunuz. Bir diğer kitap yine Server Bedi imzasıyla yayınlanmış Son Şarkı. Bu da ince bir kitap. Bir diğer kitap Zıp Çıktılar. Bu kitapların içeriğiyle ilgili hiçbir bilgim yok bu arada. Sadece kitap olarak basılmış, ben de aldım. Sırada Ramazan Geceleri var. Bu kurgu dışı bir esermiş. Üzerine yazı ve fıkra notu düşülmüş. Bir tane de hikaye var. Server Bedi adıyla yayınladığı hikayeler. Burada da Siz Bir Alçaksınız adlı kitap var. Bunun da adına bayıldım açıkçası. Ben, Sen, O. Böyle bir kitap. Bu da oldukça ince. Korkuyorum diye bir kitap. Kızlar ve Yıldızlar. Ayşe'nin Yıldızı. İçimdeki Yangın. Bunlar gerçekten böyle buram buram popüler roman başlığı kokuyor. O dönemde edebi zevki çok da yüksek olmayan sıradan okuru hedefleyen kitaplar bunlar. Şeytana Uyanlar. Bu ben. Benim romanım olabilir. Şeytana uydum ve bütün bu kitapları aldım. Ama dediğim gibi pişman değilim. Ve şöyle iki kitap var. Erol Üyepazarcı'nın yayına hazırladığı Tilki Leman'ın Harikulade Maceraları ve Polis Hafiyesi Kartal İhsan'ın maceraları. Dediğim gibi Server Bedi o dönemde Cingöz Recai adını taşıyan polisiye romanlarıyla çok büyük sükse yapıyor. Bunlar da başka karakterlerle oluşturduğu polisiye romanlar. Bunları da okumayı merakla bekliyorum. Çok istediğim Cingöz Recai'leri sepetin toplamı çok yükseldiği için alamadım ama onlar dışında bir sürü yeni polisiye eser keşfettim. Bir dönem ikinci Abdülhamit döneminde Türk Edebiyatı'nı bir polisiye eser dalgası kasıp kavuruyor. Bütün gazetelerde polisiye eserler tefrika ediliyor. Bunlardan çoğu çeviri, bazıları uyarlama, bir kısmı da özgün metinler. Benim polisiyeye özel bir düşkünlüğüm yok edebi tür olarak ama okuduğum bir arka kapak yazısı Ötüken'den çıkan bütün bu polisiyeleri almam için yetti de arttı. O dönemde İstanbul'un gerçek mekanlarında, kafelerinde, lokantalarında, sokaklarında geçen suç hikayelerini anlatıyor. Bu benim için İstanbul'un o dönemdeki günlük yaşamını, kişilerini, e, siyasi ve toplumsal atmosferini e, tanıyabilmem için çok büyük bir fırsat. O yüzden gördüğünüz bu bütün kitapları sepete ekledim. Geçmişten günümüze polisiye adını taşıyan bu dizinin kitaplarına geçmeden önce şunu söylememiz gerekiyor ki bu kitapların yazarları hakkında günümüzde çok az şey biliyoruz. Bunun da nedeni büyük olasılıkla hepsinin Peyami Safa'nın Server Bedi takma adı altında yazmış olması gibi bu yazarların çeşitli müstehar isimler kullanmış olması. Örneğin Türk Sherlock Holmes'u Yıldırım Cemal adını taşıyan bu kitabın yazarı olan Nermi adına başka hiçbir yerde rastlamıyoruz. E, bu Nermi denen yazarın kim olduğuna dair hiçbir bilgimiz yok. Belki de bugün severek okuduğumuz Türk Edebiyatı'nın artık klasik hale gelmiş yazarlarından birinin e, takma adı olabilir Nermi. E, bu kitap hakkında, e, içeriği hakkında herhangi bir bilgim yok ama dediğim gibi İstanbul'un o dönemdeki günlük yaşamını göstermesi bakımından ben çok değer veriyorum. Severek okuyacağımı da düşünüyorum. Bir diğer kitap M. Kemalettin'in Meraklı Romanları adını taşıyor. Bunların içinde tek bir hikaye yok. Birkaç hikayenin e, birleşiminden meydana geliyor bunlar. M. Kemalettin takma adıyla yazan bir yazarın e, birkaç hikayesi bu kitapta yer alıyor. Bu da M. Akil müstearıyla yayınlanmış başka bir kitap. Bu yazar hakkında da neredeyse hiçbir bilgi yok. Süleyman Sudi ve E. Ali Gece Kuşları, böyle bir eser var. İçeriği hakkında bunun da hiçbir bilgim yok. C. Cahit Kanlı Vakalar Koleksiyonu, şöyle bir eser. Bu oldukça ince. Sanırım burada kısa kısa e, cinayet ve suç öyküleri anlatılıyor.
Vassaf Kadri ve Süleyman Sudi Milli Cinayat Koleksiyonu. Kapakları da bu arada hiç fena değil. Bir diğer kitabımız Behlül Dana'dan Bir Türk Polisinin Amerika Sergüzeştleri adlı bu kitap. Behlül Dana'nın bir diğer yazarımız olan İskender Fahri Sertelli'nin müstear adı olduğunu artık biliyoruz. Bu arada İskender Fahri Sertelli'nin soyadı böyle çok İtalyan tınısı taşımıyor mu? Sertelli, Sertelli, Sertelli. Ee, bu yazarımız da oldukça üretken bir yazar. Zamanında Türk tarih tezine e, hizmet edecek pek çok popüler tarihi roman kaleme almış. E, Sümerlerle ilgili, eski Türklerle ilgili, Anadolu halkları ile ilgili pek çok romanı var. O da zamanında polisiye eserler kaleme almış. Ben de bugün kitap olarak elimde tutuyorum. Ve son olarak Hüseyin Nadir adlı yazardan Fakabasmaz Zihni'nin Sergüzeştleri adlı dört ciltten oluşan bu dizi. E, bu dizi bin dokuz yüz yirmi iki yılında yayınlanmaya başlamış ve altı yıl sürmüş. Hüseyin Nadir adının da bir müstehar isim olduğu düşünülüyor. Çünkü bunlardan başka herhangi bir yerde herhangi bir eserine rastlanmamış. O da şimdilik belki gazetelerin bir köşesinde Hüseyin Nadir'in kaleme aldığı bir başka eserle karşılaşırız. Ya da Hüseyin Nadir adının hangi edebiyatçımızın müstearı olduğunu titiz bir edebiyat araştırmacısı bir gün gün yüzüne çıkarır. Bunlardan başka bir de şöyle bir polisiye eserimiz var. Türklerin Sherlock Holmes'u Aman Vermez Avni Ebu Süreyya Sami diye bir yazardan çıkmış. Bunun da içeriğini bilmiyorum ama merakla okuyacağım. Gelelim Hüseyin Cahit Yalçın'dan aldığım bu dört kitaba. Hüseyin Cahit Yalçın hem gazeteci hem de edebiyatçı kimliğiyle tanınıyor. Nadide ve Hayal İçinde adlı iki roman olduğunu biliyorum ama benim kitaplığımda yok ve sanırım baskıları da yok çünkü hiçbir yerde göremedim. E, zamanında Tanin ve Servet-i Fünun gazetelerinde baş makaleleri yayınlanmış. Bu gördüğünüz büyük kitapta Tanin gazetesindeki baş makaleleri derlenmiş. Oldukça hacimli bir kitap. E, dönemin e, gündemini takip edebilmek için oldukça yararlı bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir gazetenin baş makalesi o dönemde halkı ne gibi konuların meşgul ettiğiyle ilgili çok önemli fikirler e, barındırıyor olabilir diye düşünüyorum. E, bunun dışında hatıralarını yazdığı Tanıdıklarım adlı bir kitabı var. Yine Mercan'dan Babıali'ye adlı bir kitap. Babıali biliyorsunuz Osmanlı döneminde ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türk basın yayınının merkezi olan bir nokta. Dolayısıyla oradaki tanıklıklarını kaleme almış olmalı. Burada da Kavgalarım adlı bir kitap var. Kavgam deyince insan aklına başka biri geliyor ama bu Kavgalarım.
Bunlar dışında şöyle çeşitli kitaplar var. Bunları da şimdi size tek tek göstereceğim. Bunlardan ilki Saffet Nezihi'den Kadın Kalbi adlı bu kitap. Saffet Nezihi'nin benim kitaplığımda Zavallı Necdet diye bir kitabı var. Bir de edinmek istediğim bir kitabı daha var. Tehül Aleminde, yani Evlilik Dünyasında adlı bir kitap. E, Saffet Nezihi bu arada Bakırköy Mezarlığı'nda yatıyor. Gittiğimde görmüş, e, kabrine ufak kısa bir ziyaret gerçekleştirmiştim. Bir diğer kitap Cengiz Dağcı'dan. Cengiz Dağcı çok ilginç bir figür. Kırımlı, Kırım Tatarı. Türkiye'ye hiç adım atmamış olduğu halde bütün eserlerini Türkiye Türkçesinde vermiş. E, ve maalesef e, Türkiye'yi, çok sevdiği Türkiye'yi hiç göremeden Londra'da hayata gözlerini yummuş. Burada hatıralarını anlatıyor. Birkaç kitabı benim kitaplığımda var. Onlar da Ötüken'den çıkmış. Bu hatıralarını da beğenerek okuyacağımdan eminim. Bundan başka Kenan Hulusi Koray'dan Beşer Dakikalık Hikayeler adlı cildiyle, baskısıyla benim gönlümü çalan şu kitap var. Kenan Hulusi Koray'ın bunun dışında bir de Can Kısa Miras dizisinden Son Öpüş diye bir kitabı çıkmıştı. Burada e, herhalde adı üzerinde kısa kısa e, hikayecikler var. E, bunu da merakla okurum. Burada yine Kenan Hulusi Koray'dan birkaç edebi fısıltı, yazılar, hatıralar, mülakatlar adını taşıyan kurgu dışı bir metin var. Ben edebi eserlerdeki dilini oldukça sevmiştim. Bunu da bayılarak okuyacağıma eminim. Burada Sermet Muhtar Alus'tan otuz sene evvel İstanbul adlı bir kitap var. Sermet Muhtar Alus'un bütün kitaplarını okuyabilirim. Gözüm kapalı okuyabilirim. O gerçek bir İstanbul aşığı. Benim idolüm diyebilirim. Bu diziden şöyle size göstermek için çıkarmıştım. Üç kitap daha var. Taksim'den Galatasaray'a, Boğaziçi Uyku'da, Kıvırcık Paşa. Bunları ben daha önceden almış kitaplığıma eklemiştim ama şimdi bu çıkan dizinin çıkan son kitabını da otuz sene evvel İstanbul'u da kitaplığıma eklemiş olmaktan onur, gurur ve mutluluk duyuyorum. Memduh Şevket Esendal'ı son yıllarda çok duymaya başladık. Çünkü eserlerinin telif süresi doldu ve pek çok yayın evi onun eserlerini basmaya başladı. Burada Ötüken'den çıkan Hikayeler adlı eserini görüyoruz. Herhalde birden fazla ciltten oluşacak ki buna Hikayeler bir adını vermişler. Ee, Memduh Şevket Esendal'ın genelde romanlarını biliyoruz çoğumuz. Otlakçı, Vassaf Bey gibi e, çok bilinen, hatta okullarda bize okutulan eserleriyle tanınıyor. Hikayelerini daha önce görmemiştim. Ben de Bilgi Yayınlarından pek çok kitabı var. Böylece onu da keşfedeceğim.
Ve Hikmet Feridun Es'ten Tanımadığımız Meşhurlar isimli bu kitap. Hikmet Feridun Es'in yine bu seriden çıkan, Ötüken'den çıkan İstanbul'la ilgili bir başka eserini kitaplığıma eklemiştim. Bayılarak okumuştum. Dolayısıyla bu kitabı da çok büyük e, beklentilerle aldım. E, içindekiler kısmından örnek verecek olursam edebiyat, sanat, siyaset alanından pek çok ünlü ismin bilmediğimiz yönleriyle bu kitapta yer aldığını görüyoruz. Örnek verecek olursak Hüseyin Rahmi Gürpınar var, Şemsettin Sami var, Mithat Paşa var, Osman Hamdi Bey var, Leyla Sazan'ım var, Marko Paşa var, Theodor Kasap var. Bu insanların zannediyorum bilinmeyen yönleriyle ele alındığı bir kitap. Çünkü adı Tanımadığımız Meşhurlar. Ee, ilgiyle okuyacağımı düşünüyorum. Oturup baştan sona okunabilecek bir kitap değil ama başka kitaplar okurken eş zamanlı olarak buradan da birer ikişer bölüm okuyarak bu kitabı birkaç ay içinde bitirebileceğimi düşünüyorum. Kitaplarımız bu kadar. Kaç kitap aldım inanın bilmiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde sayacağım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç.
kırk üç kitap almışım. Ötüken'in benim deyimimle Ocak Söndüren indirim kampanyasından. kırk bir kere maşallah. Hiçbirini aldığım için pişman değilim. Dediğim gibi aklım hala alamadıklarımda. Cingöz Recai'leri en yakın zamanda alacağım. Bir başka indirim kampanyasını bekliyorum. Kitaplar bu kadar olsun. Bu video burada bitsin. Bundan sonraki kitap alışverişlerinde tekrar tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.